Siyaset tarihi gücünü oturduğu koltuğu sonsuz zannedenlerin hüzünlü hikayeleri ve bitti denilen anda yeniden yazılan başarı hikayeleriyle doludur. İşte bugün burada sizlerin desteğiyle yeni bir başarı hikayesi yazacağımızı sizlere ilan ediyorum. Geçici hevesler uğruna bu yola başvuranlardan, makam itibar için sözünde durmayanlardan, sürekli fikir değiştirenlerden, sözünü tartmadan kişisel menfaatler uğruna siyasetler, siyaset yapanlardan hiçbir zaman olmadım, olmayacağım. İYİ Parti Rize Teşkilatı kurulduğu ilk günden bugüne kadar olduğum yerden, gösterdiğim çabadan bir an olsun vazgeçmedim, vazgeçmeyeceğim. Sizler çok iyi biliyorsunuz ki en başından bugüne kadar durmadan, vazgeçmeden, yılmadan partimizin onurlu mücadelesi için çalıştık ve çabaladık. İki yıl öncesini hatırlayalım. iki bin yirmi yılını hatırlayalım. Önceki dönem tüm adaletsizliklere rağmen çok az bir fark ile il başkanlığını kazanamadığımızda partimize küsmedik, darılmadık. Partimizin bir neferi olmaktan bir an olsun geri adım atmadık. Yine aynı kararlılıkla toplantılar yaptık. Mahalle mahalle, köy köy çalışarak partimize yeni üyeler kazandırdık. Karadere'den Salarha'ya, Kendirli'den Kamboz'a, Sırahoz'dan Ayane'ye, Çiftekavak'a, Zincirli Köprü'ye, Üçkaya'dan Mermerdelen'e tek tek gezerek üye yaptık. Tüm bunları isimlerini burada saymadığım gönül dostlarımızla birlikte başardık. Partimizin üye sayısını iki katına çıkardık. Yapılamaz denileni yaptık. Değişemez denileni de hep birlikte değiştireceğiz. Rize'de İYİ Parti'yi hak ettiği yere hep birlikte taşıyacağız. Umutlarımız tükendiğinde, gelecek kaygımız baş gösterip mutsuzluğa, huzursuzluğa, belirsizliğe sürüklenirken, üzerimize karanlıklar çökerken Genel Başkanımız Meral Akşener bir güneş gibi doğmuş, karanlık geleceğimizi aydınlatmıştır. Genel Başkanımızın aydınlatmış olduğu bu yolda hep birlikte yürümeye davet ediyorum.
Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in öncülüğünde sizleri kişilerden, gruplardan, görüşlerden bağımsız olarak hiçbir menfaat beklemeden, kimseyi ayrıştırmadan, her şeyden önce Türk milleti için, her şeyden önce Türkiye Cumhuriyeti için birlikte yürümeye davet ediyorum. Hırslardan, öfkelerden, kin ve nefret söylemlerinden uzak, ötekileştirmeyen, birleştiren, bütünleştiren, bir araya getiren olmaya davet ediyorum. Geçmişini inkar etmeyen, varlık sebebini yok saymayan, aklı ve bilimi reddetmeyen bireyler olarak aydınlık geleceğimizin mimarı olmaya davet ediyorum. Tek merkezli plan ve programdan uzak, ortak aklın hakim olduğu bir yönetim anlayışıyla çözüm odaklı siyaset yapmaya davet ediyorum. Siyasi beklentinin olmadığı, şahsi çıkar ve menfaatlerin yer almadığı temiz bir siyaset anlayışıyla Rize'yi hep birlikte yönetmeye davet ediyorum. İşte bu, işte bu istek ve arzu ile siz değerli İYİ Partililerimizin desteğiyle Rize İYİ Parti İl Başkanlığı'na adaylığımı açıklıyorum. Sizlere söz veriyorum. Sizlere söz veriyorum. Herkesi bir araya getireceğim. Beş yıllık İYİ Partimize Rize'de kim gönül verdiyse, kim kızıp darılıp gittiyse, kim küstüyse, partimizin kıyısından köşesinden kim geçtiyse herkesi bir araya toplayacağım. Herkesi kucaklayıp iyi geleceğimize hep birlikte yürüyeceğiz.
Elinize sağlık.
Siz de e, önümüzdeki günlerde e, kongreniz var.
Pazar günü, yirmi Kasım Pazar günü. Bu vesileyle de hepinizi davet ediyorum.
Evet.
Bütün basın mensuplarını ve bütün Rize halkını davet ediyorum.
Doğru mu?
Biz beş yıl önce yola çıktığımız gibi sözümüzde e, aynı çizgimizde devam ediyoruz. Bizim çizgimizde bir değişiklik yok. Bundan sonra da İYİ Parti'yi Rize'de en üst noktaya nasıl taşırız, nasıl bir milletvekili çıkartırız, yerel seçimlerde nasıl başarı elde ederiz, e, partimizi başkanlıklarla, il genel meclisi üyelikleriyle nasıl süsleriz, onun hesaplarını yapacağız. İç çatışma diye bir şey söz konusu değil. Böyle bir şeyin olmasına da asla izin vermeyeceğiz. Yeni ve dinamik bir kadroyla yolumuza devam edeceğiz inşallah. Ben teşekkür